yirmi birinci sorumuz hususi otomobillerde üç yaş sonunda kaç yılda bir e, muayene yapılması zorunludur şeklinde. Değerli arkadaşlar, bu konuyla alakalı araç muayene sürelerinden bahsedelim size. Hususi otomobiller üç yaş sonunda iki yılda bir periyodik muayeneye tabi tutulurlar. Ticari otomobiller ve bunların her türlü remorkları iki yaş sonunda yılda bir periyodik muayeneye tabi tutulurlar. Lastik tekerlekli traktörler ve bunlara bağlı her türlü remorklar üç yaş sonunda üç yılda bir periyodik muayeneye tabi tutulurlar. Değerli arkadaşlar, diğer bütün araçlar, yani otobüs, kamyonet, kamyon ve benzeri minibüs gibi araçlar bir yılda bir yaş sonunda yılda bir periyodik muayeneye tabi tutulmak zorundadırlar. Değerli arkadaşlar, sorumuzu tekrar hatırlıyoruz ve verdiğimiz bilgiler doğrultusunda birlikte çözüyoruz. yirmi birinci sorumuz şöyle diyordu. Hususi otomobillere üç yaş sonunda kaç yılda bir periyodik muayene yapılması zorunludur? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevabımız iki yılda bir periyodik muayene yapılmak zorunludur. Yani B şıkkı doğru. yirmi ikinci sorumuz trafik görevlisine ışıklı işaret cihazlarına, işaretlerine ve diğer işaretlere uymayan sürücülere aşağıdakilerden hangisi uygulanır şeklinde. Değerli arkadaşlar, bu tip durumlarda para cezası ve ceza puanı uygulanır. Şıkları inceliyoruz. A şıkkı aracına el koyma, B şıkkı hafif hapis cezası, C şıkkı trafikten men etme, D şıkkı para cezası ve ceza puanı uygulanır. Doğru cevap D şıkkı değerli arkadaşlar. yirmi üçüncü sorumuz aksine bir işaret bulunmadıkça yerleşim yerleri dışındaki bölünmüş yollarda otomobiller azami hız saatte kaç kilometredir şekliyle bir soru. Hız kurallarından bahsetmiştim size ön bilgi olarak. Oradan da hatırlayacağız. A doksan, B yüz, C yüz on, D yüz otuz. Değerli arkadaşlar, bölünmüş yollarda aksine bir işaret yoksa otomobillerin uyması gereken hız limitleri yüz ondur. Yani doğru cevap C. yirmi dördüncü sorumuz demiryolu geçitleriyle ilgili bir soru. Kısa bir ön bilgi verelim. Değerli arkadaşlar, kontrollü ve kontrolsüz demiryolu geçidi vardır. Demiryolu geçidi, yani başka bir ismiyle hemzemin geçidinin tanımı şöyle yapılır. Karayoluyla demiryolunun aynı seviyede e, kesiştiği geçitlerdir değerli arkadaşlar. Kontrollü demiryolu geçitlerine yaklaşan sürücüler Bariyerin durumuna göre hareket edecekler. Bir görevli varsa görevlinin işaretine göre hareket edecekler. Veya ışık varsa ışığın durumuna göre hareket edecekler. Kontrolsüz demir yoluna yaklaşan sürücüler makul bir mesafe önce duracaklar. Demir yolu geçidi aracının gelmediğine emin olduktan sonra geçişlerini tamamlayacaklar. Sorumuzu okuyoruz. yirmi dördüncü sorumuzda kontrollü demir yolu geçidine yaklaşan sürücüler nasıl hareket etmelidir diyor sorumuz. A şıkkı inmiş bariyer varsa geçide girmeli. Bu yanlış. B şıkkı yol açıksa hızlı geçerek uzaklaşmalı. C şıkkı bariyer inmekte ise dikkatli ve hızlı geçmeli ki asla bariyer inmekte ise e, kesinlikle geçmemeliyiz değerli arkadaşlar. Evet, şıklarımızı inceliyoruz. A. İnmiş bariyer varsa geçide girmeli. Bu doğru değil değerli arkadaşlar. B. Yol açıksa hızlı geçerek uzaklaşmalı. Bu da yanlış bir şık. C. E, bariyer inmekte ise dikkatli ve hızlı geçmeli. Bu da doğru değil. D şıkkı hızını azaltıp bariyerin izin vermesi halinde ve başka bir dur emri de yoksa uygun bir hızla geçmeli. Doğru cevap D.